Ee, Yakup'un oğullarının tahıl almak için Mısır'a gitmeleri gerekli miydi? Sadece dört veya beş tane gönderemedi mi?
Devam edin.
Yani bu iyi bir soru ve bana Yuhanna İncil'inin dördüncü bölümünde anlatılan bir hikayeyi hatırlatıyor. Bana on iki kişi olan Mesih'in öğrencilerinin yiyecek almak için neden şehre on iki kişi gittiğini merak ettiriyor ki on üç kişi için yemek almaya on iki kişi gittiler. Biri Mesih'le kalamaz mıydı? İki ya da dört tanesi gidebilirdi ama Rabbin başka bir niyeti vardı. Samiriyeli kadınla yalnız konuşmak istedi. Öyle ki kadın yüreğini ona açabilsin ve Rab onu günahlarından kurtarabilsin. Burada da dört ya da beş tanesi gidebilecekken tamamının gitmesinde iyi bir amaç vardı. Yine de yalnız başına bir kişi olsaydı Yusuf onu kalabalık arasında tanıyamazdı ama onu bir araya geldiğinde birini tanımazsa diğerlerini tanıyacaktı. Yanlarında Benyamin olsaydı onları hapse alamazdı. Belki de elini Yusuf'un kanı bulaşmayan Benyamin'i hapsetmesi zor olurdu. Yine de tüm bunların arkasında bir bilgelik vardı. On sorumluluk sayısıdır. Rab sanki, sanki Yusuf'a olanlardan dolayı sorumlu olduklarını söylüyormuş gibi ve de Yusuf'un kardeşlerine en başta siz casussunuz, toprağın çıplaklığını görmeye geldiniz dediği zaman akıllıca onları yaptıkları eylemlerinden sorumlu tuttu ve hapsetti.